Analiz Yatırım'a hoş geldiniz. Durukan Şekerleme halka arzı S P K tarafından onaylandı. Gelin bu halka arzın detaylarını hep birlikte inceleyelim. Durukan ailesi bin dokuz yüz yetmiş altı yılından itibaren distribütörlük, toptancılık, süpermarket sahipliği ve üretici olarak gıda sektöründe faaliyet göstermektedir. bin dokuz yüz doksan üç yılında şekerleme üzerine odaklanan firma, iki bin on dört yılında yeni fabrikasına taşınan firma, otuz bir bin metrekare kapalı alanda faaliyetlerine devam etmektedir. Durukan Şekerleme'nin halka arz fiyatı on yedi T L olarak belirlendi. Halka arzın talep toplama tarihi on bir on iki Eylül olarak açıklandı. Dağıtımın eşit şekilde gerçekleşeceği halka arzın büyüklüğü ise yedi yüz yirmi iki milyon T L. Toplamda kırk iki milyon beş yüz bin payın dağıtılacağı halka arz katılım kriterlerine de uygun olarak gerçekleşecek. yüzde yüzü bireysele eşit dağıtılacak bu halka arzda katılıma göre olası pay miktarlarına gelin birlikte bakalım. Katılımcılara üç yüz bin katılımda yüz kırk iki lot, beş yüz bin katılımda seksen beş lot, bir milyon katılımda kırk iki lot, iki milyon katılımda yirmi bir lot, üç milyon katılımda ise on dört lot düşmesi bekleniyor.